Gençler neden bu kadar kaygılı? Aslında bu sorunun cevabı sandığımız kadar karmaşık değil. Çünkü hepimizin aynı şeyleri yaşıyoruz. Sadece kimse yüksek sesle söylemiyor. Bak, artık herkes sürekli bir yarışın içinde. Sanki geç kalmışız gibi, sanki on yedi yaşında dünyayı kurtarmamız gerekiyormuş gibi bir baskı var. Bir şey yapamazsak geride kalacağız. Daha iyi biri çıkaracak, bizi oyundan atacaklar. Ve bu düşünce insanı içten içe çürütüyor. Üstüne bir de herkes sosyal medyada mükemmel hayat oynuyor. Başarıyı paylaşan çok, başarısızlığını gösteren hiç yok. Herkesin hayatı kusursuz görününce kendi hayatın normal ama sanki kötüymüş gibi geliyor. Bu da kaygıyı daha fazla büyütüyor. Aile baskısı da var. Kazandın mı? Çalıştın mı? Ne olacaksın? Böyle giderse başaramazsın. Sanki makineyiz. Sanki hata yapma hakkımız yokmuş gibi davranıyorlar. Bir de hayat pahalı olunca her şey üst üste geliyor. Gelecek belirsiz. Kimse güven içinde değil. Kimse tamam ya yolum belli diyemiyor. Bu da ister istemez herkesi tedirgin ediyor. Ama bilmemiz gereken bir şey var. Kaygı senin hatan değil. Kötü değilsin, yetersiz hiç değilsin. Sadece üzerinde gereğinden fazla yük var. Ve şunu da söylemeliyim, kaygılı olman çalışmayacağın veya başaramayacağın anlamına gelmiyor. Çoğu zaman kaygı doğru yönetildiğinde insanı motive eden bir şeye dönüşüyor. Bir şeyleri önemsediğin için kaygılanıyorsun. Bu da aslında iyi bir şey. Şu an zorlanıyor olabilirsin. Kafanın içinde sürekli bir ses konuşuyor olabilir. Yetişemiyorum, başaramıyorum diyebilirsin. Ama şunu unutma, kimsenin hayatı göründüğü kadar düzgün değil. Kimse hiçbir şekilde mükemmel değil. Sen sanıyorsun ki herkes rahat, bir tek sen sıkışmışsın. Hayır, hepimiz sıkıştık. Hepimiz aynı gemideyiz. Ve bu dönem geçiyor. Çünkü kaygı bir karakter değil, bir dönem. Gelecekten korkuyorsun. Çünkü daha önce hiç yaşamadın. Ama yaşayamayacaksın. Öğreneceksin. Yolun şekillenecek. Bugün kaygılı olabilirsin. Ama bu seni bitirmez. Asıl seni bitiren şey kendine acımasız olman. Biraz nefes al. Hata yapma hakkın var. Yavaş gitme hakkın var. Düşünme hakkın var. Sen zaten şu an düşündüğünden daha fazla güçlüsün. Ve bunu zamanla kendin de fark edeceksin. Bu yüzden kaygılı olman seni zayıf yapmaz. Kaygılısın çünkü hayat ciddiye aldığın bir şey. Ve bu asla kötü bir şey değil. Videomuz buraya kadardı. Beni dinlediğin için canı gönülden teşekkür ederim. Videoya abone ve like atarsan beni gerçekten çok mutlu edersin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.